Hmm. Gel.
Gelsin bakalım.
Ahmet'i de getirmişsin.
Evet, mahsuru yoktur umarım.
Yok canım, niye olsun? Baban yok mu?
Sen varsın Aziz abi yanımda. Ona niye ihtiyacım olsun ki?
Hadi gidelim.
Benim arabayla gidelim mi Aziz abi?
Olur.
Hadi.
Annemin yerini söylemeyecek misin artık Aziz abi?
Sabret. Birazdan göreceksin. Önce orada mı emin olmalıyız.
Aziz abi, ben sana inanıyorum. Bana annemi bulacaksın biliyorum.
İnan Bahar'cığım, inan. Annenin izini nasıl bulduğumu merak etmiyor musun?
Ediyorum tabii ya. Etmez miyim hiç?
Sevda'yı biliyor mu? Bir süredir Sevda'yı takip ettiriyordum. Peşine adam takmıştım.
Anne nasıl yaparsın bunu ya?
Üzgünüm evlat.
Ama ben kızgınım Aziz abi. Bunun hesabını verecek.
Verecek tabii.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Anneni tuttukları yerin yakında. Oradan harekete geçeceğiz. Sola doğru Ahmet.
Gül bakalım sen gül.
Bunları alın da öttürelim.
Peki Aziz Bey.
Bakalım işe yarayacak mı? Aziz abi. Beni ne kadar mutlu ettiğini anlatamam gerçekten. Benim de sana çok güzel bir haberim var. Program bende abi.
Ne?
Ne kadar kısan haklısın. Yani sana çok daha önce söylemem lazımdı bunu.
Canım kızım, çok güzel bir haber. Niçin kızayım?
Programı sana vereceğim. Ama küçücük bir şartım olacak.
Nedir?
Bana annemi bulduğunu göster. Ne olursun yani küçücük de bir şey olsa bir şey göster ne olur.
Tabii, tabii, tabii. Evet, nedir? Şehnaz orada mıymış? Güzel. Hemen bir fotoğrafını atın bana. Anneni bulduk kızım.
Gerçekten mi?
Aziz abi çok teşekkür ederiz. İnan bu iyiliğini asla unutmayacağız.
O nasıl söz, olur mu öyle şey? Şehnaz benim için çok kıymetli. Çok. Hadi içeri geçelim de anneni nasıl kurtaracağım planımızı anlatayım size.
Hadi abi.
Polis harekete geçmiş.
Kızımı kandıracağını san sen. <laughs> Polismiş.
Heh, geldi. Anneni bulduk.
Şükürler olsun. Annem.
Hadi. Hadi dayan kızım, hadi dayan. Hadi Hayati kurtar kızını. Kurtar, kurtar Şehnaz'ı. Ah. Gel Mefta, gel.
Başardık kızım. Sonunda anneni bulduk.
Sen başardın Aziz abi. Sen?
Polis harekete geçmiş. Birazdan anneni alacaklar.
İnşallah.
Ee, program bende demiştin.
Etti bir. Az daha dayan kızım. Geliyorum.
Nerede peki?
Aa, ben onu güvenli bir yere sakladım.
İyi, iyi yapmışsın.
Hadi.
Hı?
Yani nereye sakladın?
Ha programı diyorsun. Ee, şeye sakladım. Eve. Ha, Hayati'nin evinde.
Yapma ya. Ee, neresinde ya? Hemen alalım.
Tabii abi. Şimdi şöyle anlatayım. Ee, evden girince hemen sağda bir oda var.
Eve gidiyorsun. Program oradaymış.
Gözümüzün içine baka baka yalan söylüyor.
Sakin olmamız lazım. Oynadığımızı anlarsa biteriz.
Baktırıyorum eve. Şanslı günümüzdeyiz. Adamın evin çok yakınında bir yerde.
Ha.
Ne büyük şans.
Sonunda başardık ha.
Hı hı.
Senin pek hoşuna gitmedi galiba.
Gitmez mi Ahmet Bey?
Yoksa hikayedeki kötü adamlar sizler misiniz ha? Hadi tamam. Güldük, eğlendik. Şimdi kaldırın ellerinizi. Bakmayın öyle, kaldırın.
Tutma lan öyle. Nasıl kaldıracak ellerini?
Ha.
Bitti.
Hı hı. Aziz kaldı.
Aa doğru. Bir de o gevşek var.
Ne oldu? Polisler kurtarabilmiş mi annemi?
Neredeyse kızım, neredeyse.
Hmm, ah ya. Ne bitmek bilmez bir operasyonmuş bu.
Anlamadım.
Anlatayım. Yalnız tam olarak hangi noktasını anlamadın? Önce orayı bir söyle. Aziz.
Bahar iyi misin?
Çok iyiyim. Bomba gibiyim ya. Hain.
Ne haber Azizciğim?
Ne oluyor lan?
Olanlar oluyor vallahi Aziz abi. Çok pis. Söyleyeyim. Yanlış kıza çattın.
Alayım telefonunu. Hemen Bekir komiseri ara. Numarayı ver, haber bekliyor.
Alo Bekir komiser.
Akıllı bıdık. Şehnaz'ın fotoğrafını yollayan adamın var ya, onun telefonundan bulacağız Şehnaz'ın yerini.
Hadi bırak artık oynamayı. Dökül Aziz.
Allah kahretsin!
Ne o? Beğenmedin mi planımızı?
Aa, hiç beğenmez olur mu ya? Bence şu an bize içinden alkış bile tutuyordur. Ha Aziz, alkışlıyor musun bizi içinden?
Seni var ya böyle.
Sakın kızıma dokunma. Gebertirim seni.
Bekir komiserle adamları yarım saate Şehnaz'ın orada oluruz dediler.
Hadi anneciğim çok az kaldı.
Kavuşacaksın annene kızım.
Hayati! Hayati! Hayati dur! Dur Hayati!
Kıpırdayanın canını alırım!
Hayati. Bana bak. İyi misin? Beni bırakma ne olur. Ne olur beni bırakma ne olur.
Bırakmayacağım kızım, iyiyim, iyiyim.
Bana oyun ha. Bana oyun ha. Ver şu telefonu ver. Telefonu ver. Şehnaz'ı öldürün. Hemen. Hemen!
Seni geberteceğim!
Bas lan yere!
Hayati kalkma. Kalkma yerinden dur. Kalkma, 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 kalkma dur. İyi misin?
Ben iyiyim kızım, sen, sen iyi misin?
Ulan ceset. Ölemedin gitti bir türlü. Ozan arıyor.
Ozan! Bu işten uzak dur demedim mi sana?
Demek Bahar'ı aldın.
<laughs> Aldım tabii, aldım. Sen de hatlar karıştırıyorsun hala.
Aziz Bey, adamımızdan haber geldi. Program Bahar'ın evinde değilmiş.
Yalan söylüyor tabii, pislik.
Program bende baba. Sana getireceğim.
Güzel. Güzel bu iyi haber. Nihayet bir işe yaradın. Ozan programı almış. Sen niye aradın Bahar'ı?
Onu da sana getirecektim.
Ha, güzel.
Konum yolla geliyorum. Kıza da şimdilik bir zarar verme. Şifreli galiba bu zımbırt.
Buyurun efendim.
Engin öldü. Diyorsun her şeyi.
Nasıl olur?
Agna'nın üst düzey yöneticisi öldü. Hem de bir mühendisi intihara zorlarken. Bu işi temizleyeceğim. Şirketin kapısına kilit vurulmayacak ama... O program bugün bana gelmezse sen de öleceksin.
Buradan sağ çıkamayacağız.
Beni affet kızım. Sözümü tutamadım. Seni koruyamadım.
Sen elinden geleni yaptın. Sakın kendini suçlama.
Başaramadım.
Annemle nasıl tanıştınız anlatsana. Anlat. Ölmeden önce bilmek istiyorum.
Sinan bana bir iş vermişti. Annene üçkağıtçı olarak yaklaşmıştım. Sinan ölmesini istedi. Ona izin veremezdim. Ona bir teklifle gittim. Polisle başı beladaydı. Onun suçunu üstlendim. O na ömrümü verdim. O da annenin hayatını bağışladı.
Demek sadece annemin değil benim de hayatımı kurtardın.
Hayır. Hayır, başaramadım.
Başardın. Baba. Başardım baba.
Kızım.
Keşke annem de yaptıklarını bilseydi. Sana bir şey diyeyim mi? Ben seni sevdim. Ben seni çok sevdim.
Ben, ben seni çok seviyorum kızım.
Oğlum.
Baba.
Yok artık.
Babasının oğlu.
Getirdin mi programı?
Tabii ki.
Aşağılık herif.
Bir susun lan, yurttan sesler korosu. Al baba. Hak ettin bunu.
Ne olan bu?
Hıyar. Bugünü görmek için yıllarca baba dedim lan sana.
Babanı mı öldüreceksin?
Senin cezan ölmek değil. Her şeyini kaybetmek.
Sana her baba dediğimde kahroldum lan ben.
Neden lan? Neden?
Çünkü... Çünkü annem bana hamileyken ikimizi de öldürmeye kalktı seni. Gözünü bile kırpmadan vurdun onu.
Çok pişmanım be. Çok pişmanım. otuz yıl önce seni öldürmediğim için çok pişmanım.
Ozan! Ozan!
İyi misin?
Gittiğim yerde bekleyeceğim seni.
Gittiğim yerde beklemeyeceğim seni. Sakın acele etme.
Hiçbir yere gidemezsin.
Bak sana kimi getirdim.
Kızım. Anne. Anne. Buldum seni. Canım. Biliyordum.
Neşe dolu mutlu günler vaat ediyor sana yıllar ömür boyu. Ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son.